Erken başlatıldı. Bu söylemler de dolayısıyla erkenden ortaya çıktı.
Kanatları ne kadar güzel çıkıyor ya. Aha. Duydunuz mu? Al.
İşverenler diyor ki işte asgari ücretten
Aha. Al.
enflasyona kadar olan asgari ücreti biz karşılayalım. Enflasyonun üzerinde olan artışı devlet karşılasın.
Devlet.
Veyahut da bir denge oluşsun.
Al kuşum, al.
Tabii bu asgari ücret sadece yani 6-7 milyon çalışanı ilgilendirmiyor.
Ye.
Sonuçta bütün ücretler, ihbardan kıdeme, bütün her şey bu asgari ücrete göre belirlendiği için
Bu da alıştı iyice. Al onu. Bak
Bir de alt limit
bütün
bu doydu, bir tane yedi yetti.
oluyor değil mi yani?
çalışanları, evet, en düşük bir işçinin maaşı.
Burada vereceksin diyor, üstünü alabilirsin diyor. Peki Dilek, yani çözüm müdür? Şimdi bu asgari ücreti o zaman mesela Davutoğlu döneminde de hatırlıyorum arttırıldığını. İşveren kabul ediyor dedin ama piyasa gerçekten bunu öyle gerçekçi şekilde uyguluyor mu?
İşveren kabul ediyor ama işveren tabii devletten de biraz fedakarlık isteyerek kabul ediyor.
İstiyor.
Yani bir taraftan aslında devletin verdiği asgari ücretli çalışanlar için 75 TL'lik bir prim desteği var işverene ama bunun da artırılmasını istiyorlar.
Hı hı.
Veyahut da işte enflasyona kadar siz ödeyin, onun üstünü biz ödeyelim gibi bir takım fedakarlık.
Yani iş böyle bununla çözülebiliyor mu? Devlet arttırdığında, devlet bu rakamı istedi, işte 4000 lira yaptı, 4500 lira yaptı diyelim. Piyasa gerçekten buna cevap veriyor mu? Yani o ücretler ödeniyor mu, belirlenen ücretler? Bir gerçeklik var mı?
Bir gerçeklik şöyle, arka tarafta eğer çok yüksek bir artış olduğu zaman bir kısmını ödeyip öbür kısmını elden ödemek, bu tip bir sürü şeyler var yani bunu piyasada görüyoruz.
Çok duyuyoruz bunları.
Tabii bunlar için denetimler yapıyor Çalışma Bakanlığı.
Hı hı.
O tip iş yerlerine işte bu denetimlerle cezalar kesiliyor filan. Buradaki en büyük sıkıntı bence hani asgari ücret tabii ki ya bugün yoksulluk sınırı 10 bin lira diye açıklamalar yapılıyor. Tabii ki asgari ücretin 2825 lirada kalması düşünülemez. Yani bunun artırılması bugünkü koşullarda mümkün değil.
Bugünkü koşullarda mümkün değil.
Dolayısıyla bu rakamın artırılmasında ben de hemfikirim. Fakat öbür tarafta hani çok da yüksek artış olduğunda işveren açısından düşününce maliyetleri bizim gördüğümüzün işte bu tabloda var. Yani %42 arttığında işverene maliyeti asgari ücret 4.000 lira.
5950 lira brüt.
Şimdi bunu ödememek için adam işçi çıkarmaya başlarsa burada acayip hassas bir denge var aslına bakarsan.
Bir denge var. Korunması lazım.
Yani bir taraftan bence en ideal çözüm, ben öyle görüyorum. Vergi yükünü azaltıp asgari ücrete belirli oranda bir zam tabii ki yapılsın.
Hı hı.
Ama öbür taraftan da o asgari ücretin kesintiler, gelir vergisi özellikle. Çünkü Avrupa'da az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi sistemi var.
Onlar böyle mi çözüyorlar? Bir asgari ücret sistemi nasıl var dünya üzerinde? Saat mi belirleniyor?
Aslında herkes de var. Yani bizde de sonuçta bizde aylık olarak belki bizimki açıklanıyor ama onlar da daha uzun vadeli aslında. Mesela bu da tartışılıyor. İşte bu tip zamanlarda asgari ücretin ya da emekli maaşlarının daha kısa aralıklarla belirlenmesi gibi bu tartışmalar başladığında bunlar da çıktı.
Formüller var.
Ama Avrupa'da filan daha uzun vadeli bunlar belirleniyor.
Yani belirliyorlar. Mesela en son açıkladıkları rakam Temmuz 2022'ye kadar devam edecek. Şu anda mesela Almanya'da 10.45'e çıkacak Temmuz 2022'de saatlik euro.
Saati belirleniyor orada değil mi? 10.45 euro. 10 euro yani.
Şimdi baktığın zaman asgari ücret orada da işte.